Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video o aklındaki kalbindeki kişi ikizler, terazi, kova ise tam sana göre. Evet, o aklındaki kalbindeki kişiyle ilişki durumunun hiç farkı yok. Temmuz ayı boyunca neler yaşayacaksınız? Sana karşı bilinçaltları, enerjileri, duyguları neler? Hepsini öğreneceksiniz. Tabii ki kimler için geliyor? Abone değilsen abone olanlara, ki abonelik bedava, beğenenlere ve onun burcunu mühürleyen herkes için haydi gelin Temmuz ayı boyunca o aklındaki kalbindeki kişi olan ikizler, terazi, kova ile neler yaşayacaksın öğrenelim. Evet, niyetimi alalım. Abone olan, beğenen ve onun burcunu yazan herkes için gelsin. Onunla o sen ben kararken üç kez ismini söyle. Temmuz ayı boyunca hafta hafta neler yaşayacaksın? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun diyorum. Sen onun ismini üç kez söyle. Bakalım Temmuz ayı boyunca neler yaşanacak? İlişki durumu farksız derken ben ona göre yorumlayacağım. Pembiş pembiş kartlarımı birinci hafta diyorum. Buraya ikinci hafta diyorum. Ben gösteri gösteri yapıyorum arkadaşlar. Tepeden yukarıdan e, ne olur bilmiyorum. Yani e, biraz da size de öğretiyormuş gibi oluyor. Hadi bakalım. İkizler, terazi, kova. Üçüncü hafta. Çok kısa bir açılım olacak. Ama net bir açılım olacak. Sığışamadım buraya. Yine her türlü deniyorum, <laughs> sığışamıyorum. Ve biraz da de, farklı destelerle çekelim. Hep aynı destelerle çekmeyelim. Ha, bu arada eksiniz ise eksiniz için dinleyebilirsiniz. Platonik ayrı küs ilişkisi olan herkes için dinleyebilirsiniz. Diğer burçlarla ilgili <laughs> de varsa onları da diğer burçlarla ilgili dinleyebilirsiniz. Ve ayın enerjisi, Temmuz ayının enerjisini de koyduk. Hadi bakalım. Şimdi bir bilinçaltına bakalım. Sen onun ismini üç kez söyle. Ama sana ne söylemek istermiş bakalım Temmuz ayı boyunca hafta hafta bir öğrenelim. Bakalım sen Temmuz ayı boyunca ne söylemek istiyorsun bakalım. Ve ayın düşüncesine bakalım.
Peki duyguları ne olacak? O aklındaki kişinin üç kez ismini söyle. Onun sana karşı duygularına bir bakalım. Temmuz ayı boyunca neler sana karşı hissedecek? Biliyorsunuz kolektif açılım bu. İsteyenler bana diğer sosyal medyalardan yine aynı adresten ulaşabilir. Ve tabii ki de enerjiler ne olacak? Hadi bakalım. Enerjileri ne olacak? Temmuz ayı boyunca enerjiler nasıl olacak? Yalnız şöyle bir şey, kararken ağır bir enerji hissediyorum arkadaşlar. Sıkıntınız mı var? Hı. Az böyle ağır bir enerji var. Sanki bir şeyler, hani ilişkisi olsun zaten ekslerin yolunda gitmiyor ama sanki böyle biraz ağır, öyle keyifsiz bir enerji var. Haydi bakalım dinleyelim. Hazırsan. Şimdi sen canım benim abone oldun, beğendin. Onun işte ikizler mi, kova mı, terazi mi mühürledin. Çayını kahveni aldın. İlişki durumu farksız. Onun ismi şu anda üç kez söyle. Dedim. <laughs> Ay! Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu düştüyse bir şey söyleyeyim mi? Ağır enerji, ana ağır <laughs> enerji diyoruz ya. Nazar var. Bir şey olmuş olabilir. Nazarlara gelmiş olabilirsiniz. Çünkü telefon benim kolay kolay düşecek gibi değil ki. Düştüğüne göre bu nazar, bu kötü enerjiyi ne yapıyoruz? Kötü enerjileri evrene iade ediyoruz. Güzeli, pozitifi bu videoyla alıyoruz. Evet, ilk hafta çok güzel olabilir. Çok güzel günler geçirebilirsiniz. Böyle size güzel güzel adımlar atabilir. Ayrıysanız bir adım mutlaka ilk hafta gelecek. Böyle size karşı böyle yapıcı, pozitif olabilir. Ee, sizin gönlünüzü alabilir ya da gönlünüzü alacak şeyler yapabilir ama bu insanla ilgili bu adımları attıktan sonra bir pişmanlık da olacak. Yani hani siz bunu e, küsseniz kabul edeceksiniz ya da işte onun dönmesini bekliyorsanız bir dönüşü olacak ama e, daha sonra bir sıkıntı var. Yani ilk hafta her şey güzel giderken birden gecelerinizden olabilirsiniz. Birden bir pişmanlık yaşayabilir ya da size karşı bir pişmanlık, bir davranış ya da sizi üzecek bir hamle de yapabilir.
Simurg biz zaten ayrıyız diyorsanız evet bir gelişi var ama hani e, belki siz artık e, kabul etmek istemeyebilirsiniz. Bir sıkıntı var yani ilk hafta her şey güzel giderken birden de bozulabilir ilişkisi olanlar için. Biraz alarm verdik. Oo, bu bir halt yiyecek. <laughs> Ne diyor? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki eksinse pişman. Yani bir pişmanlık enerjileri var ilk hafta. Ee, anlaşmazlık, çatışma dediğim gibi her şey güzel giderken birden bozulmalar olabilir. Dikkatli olun. Biraz böyle ka- e, kalp gözünüz, yani üçüncü gözünüz açılacak. Yani bir şeylerin farkına varma, aydınlanma yaşayabilirsiniz. Uh-oh. Bir şeylerin farkına varacaksınız. Bu bir hata yapacak. Zaten yaptı diyorsanız, eğer bu hata yaptı diyorsanız pişman arkadaşlar. İlişki durumunuza göre alın. Ya da Simurg biz ayrıyız diyorsanız bir pişmanlık dolu durumlar var. Yani birazcık sizi kıracak, üzülecek ya da ayrıysanız kırdı, üzdü. Artık ilişki durumunu çek. Tamam mı? Bunun bir pişmanlığını yaşayacak. İkinci hafta ilişkinize denge getirebilir. Bir denge gelebilir. Ama bunun hep aklı kafası çok karışık bir insan. Yani yere ikizlerse zaten zor biliyorsunuz arkadaşlar. E, terazi de dengeye e, kavuşmakta sıkıntı yaşıyor. Kovalar zaten hep karışık. Ama diyecek ki her şeye rağmen seninle olmak istiyorum. Sana bir teklifte bulunabilir. Bir barışma teklifi, bir çıkma teklifi, işte ilişkine göre bir e, ilişkiyi arttıracak bir teklifte bulunabilir. Ama sizin ona güveniniz yok. Bakın sizi al, yani ya ilk hafta bir şeylerini yakalamış olabilirsiniz ya da ilk hafta bir şeyleri yaptığını öğrenmiş olabilirsiniz. Biraz üzüntü yaşayacaksınız. Hatta siz bununla diyeceksiniz ki evet seni affediyorum ama şartım var. Ya da bir daha yapmayacaksın. Seni affedebilirim. Yani bir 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 hikaye yakalamışsınız ve bu sizden yani gerçekten üzgün olarak gelecek ve e, bak ilişkin olsun olmasın, durum ne olursa olsun üzgün olacak, gelecek ve sizinle evet bir daha yapmayacağım, bir daha olmayacak ya da beni affet gibi gelişiyle bir dönem geçireceksiniz. Ama sizin Üçüncü haftada beklentilerinizi karşılamayabilir hemen kabul ederseniz. Ee, biraz kendisini yine geriye çekebilir. Belki seni kandırdım diye düşünebilir. Ee, biraz ailesel sorunlar yaşayabilirsiniz ve büyük bir kavga çıkabilir. Belki ailesi sizi istemiyor olabilir. Ya da ailesiyle sizin için kavga edebilir. Birazcık bu ilişkide Temmuz ayında aile aile kavramları, yakalanmalar ya da e, sizi üzecek hareketler, hamlelerle büyük bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ya da sizin için, bakın şuradaki kart da çok önemli. Herkesle savaşabilir. Belki ailesi sizi istemiyor. Büyük bir kıyametler kopabilir. Çünkü bak ne diyor? Seni kaybetmekten korkuyorum. Ne dedim? Nazar var demedim mi? Ağır enerji. Ay aldık, evrene postaladık, iade ediyoruz. Postaladık, iade ediyoruz. Bu süreçte biraz dinlenmelisiniz. Çünkü bir kaotik bir dönem yaşayacaksınız Temmuz ayında. Dinlenin, yenilenecek. Ee, bu ne olursa olsun, bakın hissettiğimi de söyleyeyim. Evet, Temmuz ayı, ayı kaoslu geçecek. Ayrılmışsanız bile kaotik bir dönemden geçilecek. Ama eninde sonunda enerji olarak bir şeylerin farkına varıp bir yenilenme süreciniz var. Dördüncü hafta. Siz siz yapamaz. Size gelir. Eksinse gelecek. Aranızdaki mesafeleri bitirecek. Siz, siz yapamadığının farkına varacak. İlişkinizde de bir karar verecek ilişkiniz varsa. Evet, aile faktörü çok yüksek. Anne anne faktörü var. Ee, ya da siz çok kırılmışsınız. Bak çok kırılmışsınız. Çok üzülmüşsünüz. Ee, bunu düzeltmeye geliyor. Bunu düzeltmeye geliyor. Ay bak ne kadar uyumlu diyor ki. Çünkü her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsunuz. Evet, büyük bir Temmuz ayında krizden sonra gereken fedakarlık neyse ben yapacağım. Ve aklımdakini, kalbimdekini, bak aklımı kalbimi alacağım ve bir fırsat yaratacağım. Senin o gönlünü alacağım diyor. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Peki Temmuz ayının ana bilançosu diyor ki o istediğin, o umduğun, beklediğin haber, eylemler gelecek. Zaten sen beni hissediyorsun, beni hala sevdiğini hissediyorum. Bir şeylerin kaçışındayım Allah'ım. Çünkü bak burada genelinde bir kaçış var. Bir yapamamazlık var. Bir kararsızlık var. Yani sizden kaçabilir, kararsız davranabilir ama eninde sonunda ne yapacak? Gelecek birkaç tane kart çekelim buna.
Bak, enerji, tarot enerjisi güzel ama duygudaki kaçıştan sonra ne olacak diyelim. Biraz şifalandırması gerekiyor. Bunu seçenler beni bulsun. Evet. Bak, çevresi çok etkili. Çevresi çok etkili. Bu kaçışın sebebi bu. Kalpler kırılmış, incilmiş, kaçışın sebebi bu. Ama sonunda ne olacak? Pişman olacak diyoruz. Bu seni çevreden dolayı kırmış, üzmüş olabilir. Çevresinin etkisinden dolayı seni işte seni terk etmiş olabilir, kavga etmiş olabilir ya da sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama eninde sonunda bir pişman olacak. Aldım, kabul ettim. Kararsızlık zaten başta da söyledik. Vardı. Peki bu kararsızlık sonrası neler olacak diyoruz. Senin hal ve hareketlerinden dolayı takdir edecek. Gereken ciddi adımları yapacak. Ne gerekiyorsa yapacak. Bakın, o akıl gözüyle gelen var ya, kalp gözüyle sana gelecek. Duygularıyla sana gelecek ve bakın hayatınızı tekrar renklendirecek. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.